E, son nefeste imanlı gidebilmek önemli. Mesela bir insan vardır, küfür içinde yaşar, kafirdir. Ama Allah ona sonradan bir iman nasip eder. İmanla cennete gider. Öncekileri Cenab-ı Hak silmiştir günahlarını. Bir insan da var, Müslüman gibi yaşar, sonunda kafir olur, küfre düşer ve imansız cehenneme gider. Bunun arasında Müslüman beynel havfi ve raca, korkuyla ümit arasında olacağız. Allah Rahmandır, Rahim'dir, beni affeder, İnşallah cennete giderim diyeceğiz. Bir taraftan da günahkarım, çok hatalarım var, üzerimde bir sürü haklar var vesaire, zulmettim, yanlış yaptım. Yani cehenneme düşerim herhalde, Allah korusun, Ya Rabbi affet beni, bağışla, cehenneminde yakma diye korkacağız. Bu ikisinin arasında bir denge olacak.
Evet.
Bundan dolayı kelime-i şehadeti rahat getirebileceğimiz bir hayat yaşayacağız. Çünkü nasıl yaşarsanız öyle ölürsünüz diye bir düstur vardır. Nasıl ölürseniz öyle de dirilirsiniz. O zaman su testisi su yolunda kırılıyorsa ben de güzel yaşayacağım ki kelime-i şehadet sonunda nasip olsun. Ve bir insanın yanında kelime-i şehadet getiriliyor, o da kelime-i şehadet getirerek ölüyorsa bu çok büyük güzel bir alamettir. Fakat kelime-i şehadeti biz ondan duymadık. Onun da böyle bir kelime-i şehadet getirmesine fırsat olmadı. Ama kelime-i şehadet üzere yaşadı. O zaman o da kelime-i şehadeti getirmiş gibidir.
Evet.
Helalleşemedi ama daha önce araları iyiydi. Helalleşmiş gibidir. Bundan dolayı küfür olmaz. Kelime-i şehadeti getirmek. Şimdi şu tahtadakileri anlatayım, sonra Resul Efendimizin, Peygamber Efendimizin vefat anını size anlatacağım inşallah.
Evet. Ben... Tabii tabii hocam, buyurun. Yönetmenimizden de rica edelim. Buyurun hocam.
Şimdi ölüm anında kişi Azrail'i, yani ölüm meleğini, melekül mevti görür mü? Allah nasip ederse görür. Ama herkes görür mü? Herkes görmeyebilir. Herkes görmez. Peki ölüm anında ölüm tadını tadar ve öldüğünü anlar mı insan? Evet. Nasıl ölürse ölsün, küllü nefsin, her canlı zaikatul mevt. Her canlı, Allahu Teala her canlı ölecektir demiyor. Burada başka bir şey kullanılıyor.
Aa, evet. Her canlı ölümü tadacaktı.
Tatmak. Bu tatmak da yani ölüm gelecek, ölümün acısını tatmak şeklinde değil sadece. Tatmak bir mesela Baklava yediniz ya, lezzetli, zevk, zevk aldınız ondan.
Yani aslında iyi anlamda hocam, güzel.
İyi anlamda, iyi anlamda ölümü tadacak. Küllü nefsin zâikatul mevt. Zevk, ölüm zevkine kavuşacaksınız diyor. Ölmek bir zevk. Yani ölmek de bir tad almadır. Yani hissetmedir. Hissiz gitmeyeceksiniz. Hissiz yaşamayacağız. His edeceğiz ve hissederek görmesek de Azrail'e öldüğümüzü anlayacağız. O, o tadı tadacağız. Herkes tadacak. Kafirler acı olarak tadacak. Müminler tatlı olarak tadacak. Ayetlerde onu söylüyor. Kafirlerin testere ile kesilmiş gibi ruhları alınır. Müslümanların tereyağından kıl çeker gibi ruhlu, incitmeden ruhları alınır. Kur'an-ı Kerim'de ölüm, imate, biz onları öldürürüz şeklinde yirmi bir yerde geçiyor. Ölüm Allah'a kavuşmaktır şeklinde yirmi yerde geçiyor. Likallah.
Ayrı girme mi hocam?
Ayrı ayrı.
Ha, evet.
yirmi yerde de Allah'a kavuşmaktır ölüm diye geçiyor. Demek ki yok kırk, kırk bir oldu.
altmış bir oldu hocam. kırk.
Bir yerde Melekül Mevt ruhlarınızı alacaktır şeklinde geçiyor. on yerde de e, kafirlerin ve müminlerin teveffa, teveffi yerinde geçiyor. Vefat ettiririz şeklinde geçiyor. Bu anı herkes yaşayacak. Ölen kişinin vasiyeti yerine getirilmezse kul hakkına girilmiş olur mu? Elbette olur. Diyor ki benim adıma şunları şunları dağıtın. Şuraya şunu verin. Benim mezarımı şuraya, e, beni buraya gördün, mezarımı oraya yaptırın gibi vasiyetleri var. Ne oğlu dinliyor, ne kızı dinliyor, ne eşi dinliyor. Adamın söyledikleri hepsi havada kalmış.
Hocam yerine getirilmezse ölen kişi azap çeker mi hocam?
Ölen kişi değil, sorumlu olan kişiler vebalini çekerler.
Rahatsızlık duyar. Günaha mı girmiş olur? Ha, vebale giriyorlar.
Ahirette ona sorulur. Sen niye yapmadı?
Ha, o zaman
O vasiyet eden kişi de sorar ahirette ona. Yakasına yapışır. Ben sana söylemiştim. Sen benden sonra lay lay lom oynadın. <laughs> Vasiyeti yerine getirmedin. Ölü yıkanırken yanında mahremi olması gerekir mi? Yani akrabalarından biri yıkanırken gerekir mi? Ölüm anı Kur'an-ı Kerim okuyabiliriz. Ona kelime-i şehadeti getirebiliriz. Ve ölüm anında biz onun yanında durabiliriz. Helallik isteyebiliriz. O kişi öldüğünde gözleri kapatılır. Elbiselerinin üzerine bir örtü örtülür. Daha sonra mümkünse elbiseleri çıkartılır ve ondan sonra gasilhaneye götürülür ya da evde yıkanır. Gasilhane. Gusülhane demiyoruz. Gasilhane diyoruz. Neden? Canlının yıkanmasına gusül denir, ölünün yıkanmasına gasil denir. Ölüyü yıkayana da gassal denir.
Gassal.
Gassal.
Kadına da aynı mı hocam denilir?
Kadın gassal derseniz doğru olur. Hanım gassal. Ölü yıkayan.
Ee, hocam hemen bir araya girmek istiyorum hocam. Ee, ekibimizden Merve Hanım Gassal Fatma Ökmen'le bir e, sohbet yaptılar hocam. İsterseniz onu izleyelim hocam. Çok ilginç anıları var.
İzleyelim. Peki.
Onları da dinlemiş oluruz.
Merhabalar, sizi tanıyabilir miyiz?
Merhaba. Tabii ki ismim Fatma Ökmen. Eskişehirliyim. on iki yıldır gassallık görevini yapıyorum.
Bu mesleğe ilk nasıl başladınız?
Ee, daha öncesinde Kur'an kursu öğretmeniydim. Fahriye olarak yapıyordum. Sonrasında teklif geldi bu iş için. Ee, gönüllü ve severek başladım.
Mesleğe başladığınız ilk günü hatırlıyor musunuz?
Hatırlıyorum. Ee, ilk gün tabii çok heyecanlıydım. Hayatımda çünkü hiç cenaze yıkamamıştım bundan on iki yıl önce. İlk yıkadığım cenaze çok tatlı bir nur yüzlü bir teyzeydi. Hiç zorlanmadım açıkçası. Tabii daha sonrasında çok zor şeyler yaşadım ama ilk cenazem güzeldi.
Gassallık hayatınızı nasıl etkiliyor?
Ee, olumlu ve olumsuz yönleri var tabii ki. Çevremde arkadaşlarım olsun, ailem olsun e, baştan çok onaylamadılar. Hani manevi yönde yıpranabileceğimi söylediler. Ama ben çok seviyordum bu işi. O yüzden başladım. Ee, arkadaş çevremde duyduklarında kötü bir cenaze, zor bir cenaze yıkadığımda e, anlatmamı istiyorlardı. Anlatmaya başlayınca korkup uzaklaşıyorlardı. Bir de bildiğiniz gibi morgda e, zor bir cenaze yıkayınca ister istemez üzerimize bir koku siniyor. Baştan zorlanıyoruz ama sonrasında alışıyoruz.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.